altıncı sınıf birinci dönem konu tekrar sorularımıza devam ediyoruz. Atatürk kelimesinin harflerinden oluşan küme kaç elemanlıdır? Şimdi ilk olarak bu kümeyi liste yöntemiyle yazabilmemiz gerekiyor. Bir ifadenin küme olarak belirtebilmek için tekrar eden harfleri bir kere yazmamız gerekir. A yazdık, T yazdık, bir A'yı yazmadık çünkü yazmıştık. T'yi yazmadık, yazmıştık. Ü, R, K'yi yazdık. Bu ele-, kümemiz kaç elemanlıdır? Liste yöntemiyle yazılan bir kümede virgüller kümenin elemanlarını birbirinden ayırır. bir, iki, üç, dört, beş elemanlı. A kümesinin eleman sayısı eşittir beştir. Bu A kümesinin eleman sayısı demektir. kırk ikinci sorumuz. A ve B kümeleri verilmiş. Bunları liste yöntemiyle kes-, gösterin. Şimdi A kesişim B. Kesişim ne demekti? A ve B'de ortak olan elemanlar. Kesişimde ortak alacağız. A birleşim B, şu sembolün adı birleşimdi, U şeklinde olan. Bu da hepsi. Hepsini al ama tekrar edenleri bir kez yaz. Peki başlayalım kesişimden. A ve B'de ikisinde ortak bulunan kim var? dört var, beş var. O zaman dört yazdık, beş yazdık, kesişim kümemizi kapattık. A birleşim B'de de hem A'nın hem B'nin elemanlarını ikisini birden yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. A'nın elemanlarını yazdım. Üstüne B'nin elemanlarını yazacağım. dört, beşi yazmıştım. Tekrar yazmıyorum. altıyı ve yediyi yazdım. Kümeyi kapattım. A kesişim B iki elemanlı. A birleşim B'de baktığımızda toplam yedi elemanlı bir küme çıkmış oldu. kırk üçüncü sorumuz. Venn şeması yöntemiyle verilmiş A, B, C kümeleri için aşağıdaki sembol, e, kümeleri yazacağız. A kümesinin elemanlarını liste yöntemiyle yazmak istediğimizde A kümesinin eğrisi içerisinde kalan elemanları yazarız. Kim var orada? A var, B var, C var, D var, E var. Küme parantezini kapattım. A'nın içindekileri yazdım. A kırmızı. B kümesinin elemanlarını yazmak istediğimizde de B eğrisinin içerisindekileri yazacağız. B'ler mor. Kim var orada? E var, D var, G var, F var. Bunların yerleri değişebilir, önemli değildir. C kümesinin elemanlarını yazmak istediğimizde C eğrisinin içinde olan elemanları yazacağız. C'ler ne? Mavi.
O zaman C var, D var, G var, H var ve M var. Kümeleri yazdık. A kesişim B. A ve B'nin ortak elemanlarını yazıyorum. A ve B'nin ortak elemanları bakın şurada kesişmişler. A ile B burada kesişti. Sarıyla yaptığım bölge. Ne oldu o? E oldu, D oldu. A birleşim B'ye bak, A birleşim C'ye baktığımızda da hem A'nın hem C'nin elemanlarını yazacağım. Ama tekrar eden elemanları bir kere yazacağım. Başladım A'nın elemanlarından. A, B, E, C, D. A eğrisinin içindekileri yazdım. Şimdi C eğrisinin içindekileri yazdığımızda C ve D ortak da onları tekrar yazmıyorum. G, H, M yazdım. Küme parantezimi kapattım. En sonuncu A kesişim B kesişim C. Üçünün kesiştiği yer. Üç bölgenin de kesiştiği yer. Üçünün kesiştiği yer farkındaysan en ortada sadece kim var orada? D var. Küme parantezini yaptık ve kapattık. kırk dördüncü sorumuz tam sayılarla ilgili sorular. Tam sayılar aynı zamanda yönlü sayılardır. Ne yapıyoruz bunlarla ilgili işlem yaparken? Şimdi yönlü olmasının sebebi yönünü belirtiyor aslında. Sağ tarafta mı, yani sayı doğrusuna göre yönünü belirtir. Artıyor mu azalıyor mu onu belirtir. O yüzden yönlü sayılar deniliyor. iki yüz T L borç. Borç demek benim cebimden giden para demek. O zaman buna ne diyeceğim işareti? Eksi olacaktır. Eksi iki yüz. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Artan ifadeler için artı işareti kullanırız. Azalan ifadeler için eksi işareti kullanırız diyebiliriz. Peki yirmi T L alacak, bak bu da artan bir şey. Artı yirmi olarak yazmış olduk. on üç metre ileri. İleri gidiyorum. Artı, artı on üç. kırk iki metre geri. Geri gidiyorum. Geri azalan bir şey. Eksi kırk iki. Deniz seviyesinin üç metre üstü. Denizin üstündeyim. Artı üç. Yukarıdayım. Ama denizin altındayım. altı metre altı. İşaretimiz ne olacaktır? Eksi altı. Yerimizi belirtiyor yani. Altında mıyız, üstünde miyiz? Var olan ifadeye göre. Peki yetmiş T L gelir. Gelir getiren bir şey. Ne diyeceğiz buna? Artı yetmiş. Zemin kat, zeminin dört kat altı. Zeminin altındasın. O zaman işaretimiz ne olacak? Eksi sayımızda dört, eksi dört olarak belirttik.
kırk beşinci soru. Mutlak değerli ifadelerin değerlerini bulunuz. Mutlak değer demek sıfıra olan uzaklık demek. Şöyle kısaca anlatalım. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, artı bir, artı iki, artı üç. Sıfırın sağındaki sayılar pozitif sayılar, sıfırın solundaki sayılar negatif sayılar. Sıfır da referans noktası. Artı iki noktasını aldım. Sıfıra olan uzaklığı bir, iki birim. O zaman mutlak değer artı iki eşittir iki diyebiliriz. Peki eksi iki noktasını alırsak, onu da mavi renkle gösterelim. Eksi iki noktasının sıfıra olan uzaklığına bir, iki birim. O zaman mutlak değer eksi iki eşittir iki dedik. Peki mutlak değer artı iki ile eksi iki arasındaki fark ne olmuş oldu? Bakın bunların sıfıra olan uzaklıkları aynı. Sadece sayı doğrusunda bulunan yerleri farklı olduğu için bu sayıların işaretleri farklı. Ama sıfıra olan uzaklıkları eşit olduğu için bu sayıların mutlak değerleri birbirlerine eşittir. Sadece artı iki ile eksi iki mutlak değerin içine girdiğinde birbirine eşit olur. Diğer türlü negatif bir sayı pozitif bir sayıya asla eşit olmaz. Peki o zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz, kısaltma söyleyebiliriz. Mutlak değerin içerisine giren bir sayı dışarı işaretsiz çıkar. İşaretsiz çıkması demek ne demek? iki olarak çıkması demek. Aslında bunun artı iki olduğunu gösterir. Çünkü pozitif sayıların başına artı koyma zorunluluğumuz yok. Sadece negatif sayılarda eksi olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Pozitifler başında artı yoksa da o zaten pozitif demektir. Peki mutlak değer eksi on beş dışarı nasıl çıkacak? on beş. Artı on beş gene on beş olarak çıktı. Eksi yirmi dört işaretini atıyorum, çıkartıyorum yirmi dört. E, mutlak değer eksi iki, iki olarak çıktı. Mutlak değer dokuz, dokuz. Mutlak değer sıfır. E, sıfırın işareti yok. İşaretsiz bir sayı. Sıfır ne pozitiftir ne negatiftir. Ortada referans noktası sıfır. Mutlak değer artı yetmiş beş, yetmiş beş. Mutlak değer yirmi üç gene yirmi üç oldu. Yani mutlak değerin içine giren sayılar sıfır hariç tabii ki. Tüm mutlak değer içine giren sayılar dışarı pozitif çıkar. Tabii ki sıfır hariç sıfır sıfır olarak çıkar. Bir de size küçük bir tavsiye. Öğrencilerim mesela hep mutlak değer sembolünü yaparken birlerle mutlak değer sembolünü karıştırıyor. Yani o kadar kötü yazıyorsunuz ki mutlak değer işaretiyle yazdığım bir kalışıyor. Mesela şunu şöyle diyor. Mutlak değer eksi yirmi bir. yirmi bir dersen o zaman şey yok. Kapatma çizgisi, mutlak değerin kapatıcı çizgisi yok falan. Böyle e, minik hatalar yapmayın. Konu kolay.
kırk altıncı sorumuz, sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Küçükten büyüğe doğru sıralamak demek. Şimdi pozitif ve negatif sayılardaki durum farklı oluyor. Pozitif sayılarda sıfırdan uzaklaştıkça sayı büyür ama negatif sayılarda sayı sıfıra yaklaştıkça büyür. Yani soldan sağa doğru gittikçe sayılar büyür. En sağdaki sayı en büyük, en soldaki sayı da en küçüktür. O zaman buradaki sayıları sıralamak istediğimizde en solda eksi beş var. Eksi beş en küçüktür. Eksi dört, sonra artı üç, en büyük de artı on ikidir. Bakın burada eksi beş ile eksi dört sıfırdan uzaklaşmış negatifte. Negatif sayılar sola doğru gittikçe küçülür, sağa doğru gittikçe büyür. En soldaki eksi beş tabii ki en küçük olacaktır. Peki negatif sayıları sıralıyorum burada. Eksi sekiz, eksi on bir, eksi altı, eksi üç. En küçük en soldaki sayı yani eksi on bir küçüktür. Eksi sekizden, eksi altıdan, en büyük de eksi üçtür. Yani negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyüyecektir. Şimdi buradaki sayı ifadeye bakalım. Burada mutlak değerli bir ifade var. Mutlak değer eksi on üç nedir? on üçe eşittir. E, mutlak değer eksi on üç ile on üç birbirine eşit. Bakın şu ikisi birbirine eşit çıktı. En küçük de kim çıktı? Eksi on üç. O zaman eksi on üç küçüktür sıfır küçüktür. Artı on üç ile de eşittir mutlak değer eksi on üç olarak sıralamamızı bitirmiş olduk. Yine burada mutlak değerli bir ifade var. Bunu on sekiz yazdım. Bunu da beş yazdım. E beş ile beş birbirine eşit çıktı. Şimdi eksi on sekiz, on sekiz ve beş sıralama yaparsam en küçük eksi on sekizdir. Sonra beş ile mutlak değer eksi beş birbirine eşittir. En büyük de mutlak değer eksi on sekizdir. Çünkü mutlak değer eksi on sekiz neye eşit olacaktır? Artı on sekize ya da on sekize doğal olarak pozitif bir sayı diğerlerinden daha büyük oldu. kırk yedinci soru. Kesirlerde sıralama. Kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Birinci ifademize baktığımızda sıralama yaparken paydaları eşit mi? Payları eşit mi? Yarımla alakası var mı? Hep bu tarz şeyleri sorguluyoruz. Ve şu an elimizde paydalar eşit, çok güzel ve tam sayılı kesirler var. En büyük ne olacak? Tam sayısı en büyük olan kesir en büyük oldu. üç tam bir bölü on bir büyüktür. Kimden? iki tam bir bölü on birden. En küçük de bir bölü on bir oldu. Şimdi burada tam sayılı kesirler olduğu için tam sayısı büyük olan kesir diğerlerinden daha büyük olacak. Peki bir diğer şıkka baktığımızda dört bölü on yedi, dört bölü on altı, dört bölü beş. Burada paylar eşit.
Bir bütün on yedi parçaya bölünmüş, dört parça alınmış. on altı parçaya bölünmüş, dört parça alınmış. beş parçaya bölünmüş, dört parça alınmış. Bir bütün ne kadar az parçaya bölünürse parçaların büyüklüğü o kadar fazla olacaktır. Doğal olarak kesrin değeri artacaktır. dört bölü beş büyüktür dört bölü on altıdan, o da büyüktür dört bölü on yedi. Yani payları eşit olan kesirlerin paydası küçük olan büyük kesirdir. Paydası büyük olan da küçük kesirdir. Peki diğer ifademize bakalım. bir bölü iki, beş bölü on iki, dokuz bölü on yedi. Şimdi bu kesirlerin ne payları eşit ne paydaları eşit. Eşitlemek de zor aynı zamanda. Ama bakın burada ne var? Bir yarım var. Kim bu yarım? bir bölü iki yarım demek. Bak, bu yarım. Yarım sıralamada ortada gibi düşünürsek. beş bölü on iki nedir? altı bölü on iki olsaydı yarım olurdu. beş bölü on iki yarımdan az. altı bölü on iki yarım olacaktı. on ikinin yarısı altı. Ama bu beş bölü on iki yarımdan az. Peki diğerine bakalım. on yedi bölü dokuz. on yedinin yarısı ne yapacaktır? on sekiz olsa, on sekiz olsaydı yarısı dokuz olurdu. on yedinin yarısı sekiz buçuk. E bu da yarımdan fazla mı? Şimdi artık en büyük kim? Yarımdan fazla olan en büyük. Yani dokuz bölü on yedi en büyük. Ortada bir bölü iki var. Ondan az olan, yani yarımdan az olan da beş bölü on iki vardır. Peki sonuncuya bakıyorum. Paylar eşit değil, paydalar eşit değil. Eşitleme yapacağız. dördü kimle genişlettim? beş ile. beşi dört ile genişlettim. Zaten diğerinin paydası yirmi. beş ile genişletirsem hem payını hem paydasını çarpıyorum. beş bölü yirmi. Diğerini de çarparsam on iki bölü yirmi yaptı. Paydalar eşitlendi. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre payı büyük olan büyük olacak kesirlerden. on iki bölü yirmi büyüktür sekiz bölü yirmi büyüktür beş bölü yirmi. Bunların normal değerlerini yazarsak üç bölü beş, böyle de yazabilirsin, böyle de yazabilirsin. üç bölü beş büyüktür sekiz bölü yirmiden, o da büyüktür bir bölü dörtten. Kesirlerde işlemlerden devam ediyoruz. Toplama işleminde kesirlerde payda eşitleriz. on iki ve sekiz paydasını eşitlemek için buradaki büyük olan sayı on iki. on ikinin ortak katlarına bakıyorum. Yani on ikinin katlarına bakıyorum. Onların içerisinde sekiz ile ortak olana bakacağız. on ikinin bir katı on iki sekiz ile ortak değil ama iki katı yirmi dört. on ikiyi iki ile çarparsam yirmi dört, aynı zamanda sekizin de katıdır. Burayı iki ile burayı da üç ile genişletmemiz gerekecek. iki ile genişlettiğimizde hem payını hem paydasını aynı sayıyla çarpıyorum. Yani on dört bölü yirmi dört artı diğer tarafa geçtim. dokuz bölü yirmi dört. Artık paydalar eşit. Yapacağım şey paydaları aynen yazıp payı toplamak. on dört ile dokuzu topluyorum. on dört ile dokuzu toplarsam yirmi üç bölü yirmi dört olarak sonucu bulmuş olduk. Diğerine bakalım. bir bölü sekiz, üç bölü on altı. sekiz on altı olur. Burayı iki ile genişleteceğim. on altıyı herhangi bir şeyle genişletmem ge-, gerek yok. Hem payı hem paydayı çarparsam iki bölü on altı artı üç bölü on altı. Paydam on altı. Paydayı yazdım. Payları topluyorum. iki ile üçü topladım. beş bölü on altı olarak buldum. Burada da ne yapacağız? Çıkarma işlemi yine payda eşitleyeceğiz. Burayı dört ile genişletiyorum. Çünkü beşi yirmi yapabilmek için dört ile çarpmam lazım. Birinci sayıyı aynen yazdım. on altı bölü yirmi eksi. Genişletirsem bu da on altı bölü yirmi yaptı. E on altıdan on altı çıkarsa sıfır. Payda yirmi, sıfır bölü yirmi nedir? sıfırdır. Ama bakın sayı bölü sıfır tanımsızdır. sıfır bölü sayı sıfırdır. Çıkarma işleminden yine devam ediyorum. iki tam bir bölü dört. Çıkarma işleminde şunu yapabilirsin. Tam sayılı kesri bileşiğe çevirip sonra işlem yapabilirsin. Senin için daha kurtarıcı olacaktır. Şimdi iki tam bir bölü dört, bir bölü iki. Payda eşitleyeceğim. Burayı iki ile genişleteceğim. Birinci kesri de bileşik kesre çevirirsem dört kere iki sekiz. sekiz artı bir eşittir. dokuz bölü dört yaptı. Eksi. İkinci kesri de bileşiğe çevirirsem, özür dilerim, genişletirsem iki bölü dört yaptı. Hem payı hem paydayı çarptım. Paydam dört. dokuzdan iki çıkarttık yedi. yedi bölü dört yazmamız yeterlidir. İstersen tam sayılı kesre de çevirebilirsin. Sonuncuya bakalım. üç eksi bir tam bir bölü ikiyi bileşiğe çeviriyorum. iki kere bir, iki bir ekledim. üç bölü iki. Şimdi burada gizli payda bir yaptık. Payda eşitliyorum. iki ile genişletirsem altı bölü iki eksi üç bölü iki, altıdan üç çıkartırsak üç bölü iki diyebiliriz. Ya da bunu şu şekilde de yapabiliriz. üç eksi üç bölü iki de bileşik kesre çeviriyormuş gibi çarpma yapıyorum. üç kere iki altı. Bileşik kesre çevirirken üç ile ikiyi çarpıyorduk, altı. Önceden arada artı vardı, topluyorduk ama burada eksi var. Ne yapıyorum? altıdan üçü çıkartıyorum. ikiye bölüyorum. altıdan üç çıkarttım. üç. ikiye böldüm. Yine üç bölü iki olarak sonucu bulmuş olduk. kırk dokuzuncu soru.
üç bölü beşin iki bölü dördü. Kesrin kesri varsa kesirler çarpılır. üç bölü beş ile iki bölü dördü çarpacağım. üç bölü beş çarpı iki bölü dört. Bakıyorum sadeleşenler var mı? iki ile dört sadeleşir. Sadeleştirirsek ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Şimdi çarpıyorum. üç kere bir üç, beş kere iki on. En sade halini bulmuş olduk. Her zaman çarpma işlemini yaparken en sade halini bulmalıyız. beş bölü yedinin on dört bölü yirmi beşi. Kesrin kesri varsa kesirler çarpılır. beş bölü yedi ile on dört bölü yirmi beşi çarpıyorum. Sadeleşenler var. Kimler sadeleşiyor? beş ile yirmi beş sadeleşir. beşe böldüm bir, beşe böldüm beş. yedi ile de on dört sadeleşir. yediye böldüm bir, on dördü yediye bölersem iki. Şimdi yukarıdakileri ve aşağıdakileri çarpıyorum. iki kere bir iki, beş kere bir beş, iki bölü beş en sade hali. kırk sekiz bölü elli altı'nın bir bölü sekizi. Kesrin kesri varsa çarpılırlar. kırk sekiz bölü elli altı çarpı bir bölü sekiz. Ne yapıyoruz? Sadeleşenler var. Kimler sadeleşiyor? kırk sekiz ile sekiz sadeleşir. sekize böldüm bir. altı kere sekiz kırk sekiz. Burası da altı oldu. altı bölü elli altı olarak yazmış olsan yine sadeleşiyor. elli altı da altı da çift sayıdır. İkisi de ikiye bölünür. ikiye bölersek altıyı ikiye böldüm üç. elli altıyı ikiye bölersem yirmi sekiz yaptı. Ama yirmi sekiz sayısı artık üçe bölünmez. Rakamları toplamı üçün katı değil. İfademiz en sade bu halde kaldı. Bir sonrakine bakalım. on altı bölü yirmi beşin on beş bölü on ikisi. Kesrin kesri varsa kesirler çarpılır. on beş bölü on iki ile çarpacağım. Şimdi bu çarpmayı yaparken bakıyorsun sadeleşebilenler var mı? yirmi beş, on beş. İkisinin de sonu beş ile bittiğine göre ne olacaktır? beş ile sadeleşebilecektir. O zaman ikisini de beşe bölelim. yirmi beşi beşe böldüm beş. on beşi beşe böldüm üç. üç ile on iki de sadeleşir. üç ile on ikiyi sadeleştirirsem üçü üçe böldüm bir. on ikiyi üçe bölersem dört. Bakıyorum dört ile on altı da sadeleşebilir. dört ile on altıyı sadeleştirirsem ona on altıyı dörde böldüm dört. dördü dörde böldüm bir. Şimdi en son bulduklarımıza bakalım. dördü bulduk, biri bulduk, beşi bulduk, biri bulduk. Çarparsak payları kendi arasında dört kere bir dört, beş kere bir beş.
Sonuncuya bakalım. on dört bölü on sekizin on altı bölü yirmi biri. Yine sadeleştirmeler yapabileceğimiz bir çarpma işlemi. Kesrin kesri varsa kesirler çarpılır ya da sayının kesri varsa da çarpılır. Yani beşin bir bölü beşi. beş ile bir bölü beşi çarparsın. yirmi dördün iki bölü sekizi. yirmi dört ile iki bölü sekizi çarparsın. Burada da on dört bölü on sekiz ile on altı bölü yirmi biri çarpacağız. Sadeleşenler var. on dört, yirmi bir. İkisi de yedinin katıdır. İkisi de yediye bölünür. yediye böldüm iki, yediye böldüm üç. iki ile on sekiz sadeleşir. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi. dokuz. yedi nereden çıktı? Sonra bakıyorum başka yukarıda bir var, on altı var. on altı çift sayı ama aşağıdakiler tek sayı dokuz ve üç. İkisi de on altıya bölünmez. Çarparsam on altı bölü üç kere dokuz yirmi yedi olarak sonucu bulmuş olduk. ellinci sorumuz bölme işlemi. Bölme işlemi yaparken birinci sayı aynen yazılıyor. İkinci sayıyı ters çevirip birinci sayıyla çarpıyoruz ve tam sayılı kesir varsa mutlaka bileşiğe çeviriyoruz. Ondan sonra işlemimizi yapıyoruz. Şimdi birinci sayımız bir bölü iki. Hemen yazalım. bir bölü iki. İkinciyi ters çevirirsem, ters çevirdiğimde sekiz bölü iki oldu. Çarptığımızda sekiz bölü dört yaptı. Aynı aslında çarpma işleminde yaptığımız gibi çarpmadan önce de sadeleştirme yapabilirsin. Çarptıktan sonra da sadeleştirme yapabilirsin. Pay ve paydayı dörde bölersek sekiz dört ne oldu? iki bölü birden ikidir diyebiliriz. iki bölü bir diye bırakma. iki olarak yaz. İşlem yaparken sadece iki, iki, bir, iki bölü bir diyoruz. Peki bir sonrakine bakalım. Birinci aynen yazıldı beş bölü on iki. İkinciyi ters çeviriyorum. Ters çevirirsem altı bölü on oldu. Şimdi bu sefer sadeleştirelim. Birincisinde sadeleştirmemiştik. altı ile on iki sadeleşir. altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. Bakın on ikiyi altıya böldüm sonucunu yazdım. altıyı altıya böldüm sonucunu yazdım. E beş ile de on sadeleşir. beşi beşe böldüm bir, onu beşe böldüm iki. Payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarparsam bir ile biri çarptım bir, iki ile ikiyi çarptım dört. Cevabımız bir bölü dört çıkmış oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Birinci kesrimiz aynen yazıldı. dört bölü on beş. İkinciyi ters çevirirsem üç bölü iki haline gelmiş oldu. Sadeleştirelim. Sadeleştirirken üç ile beş sadeleşir. üçe böldüm bir. on beşi üçe bölersem beş yaptı. beş dedim az önce. Cevabı beş çıktığı için.
iki ile de dört sadeleşir. ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. Şimdi çarparsam iki kere bir iki, beş kere bir beş, iki bölü beş olarak cevabı bulmuş olduk. Bir sonraki soruya bakalım. Tam sayılı kesir var. Hemen bileşiğe çeviriyorum. beş kere bir beş, bir ekledim. altı bölü beş. İkinciyi ters çeviriyorum. Ters çevirirsem yedi bölü altı oldu. Sadeleş ton ton, altılar gitti. Bunların yerine bir yazdık. yedi kere bir yedi, beş kere bir beş, yedi bölü beş olarak yazmamız yeterli. Bir sonrakine bakalım. Şimdi gizli payda biri yazdık. Birinci aynen yazıldı beş bölü bir. İkinciyi ters çevirirsem on iki bölü beş yaptı. Yine sadeleşiyor, beşler gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm bir. on iki bölü bir. Cevap ne çıkmış oldu? on iki. Gizli payda biri yazdım. Birinci kesir aynen yazıldı. altı bölü bir. İkinciyi ters çevirirsem on sekiz bölü on iki yazdık. Şimdi sadeleştirelim. Ne olacak? altı ile on iki sadeleşir. altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. on sekiz bölü iki yaptı. Hala sadeleşir, ikiye bölünür. Sadeleştirdiğimizde dokuz bölü bir, sonuç dokuz çıktı. Bir sonraki soruya bakalım. Gizli payda bir yazdım. Birincisi aynen yazıldı. İkincisini ters çevirirsem bir bölü sekiz yazdık. Payla pay, paydayla payda çarpıldı. bir bölü otuz iki olarak sonucu bulmuş olduk. Bir sonrakine bakalım. Tam sayılı kesir var. Bileşiğe çevireceğim ve gizli payda bir kullanmam gereken bir kesirim var. Hemen yapalım. Gizli payda birimizi yazdıktan sonra tam sayılı kesri bileşiğe çeviriyorum. beş kere bir beş, bir ekledim. altı bölü beş. Birinci aynen yazıldı. altı bölü beş. İkincisi kesri yani iki bölü biri ters çevirirsem bir bölü iki oldu. altı ile iki sadeleşti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Cevabımız üç bölü beş yapmış oldu. Sonuncusu tam sayılı kesirler bileşiğe çeviriyorum. üç kere bir üç, bir ekledim. dört bölü üç bölü altı kere iki on iki, bir ekledim. on üç bölü altı. Şimdi birinci sayımız aynen yazılıyor. dört bölü üç. İkincisi kesrimizi de ters çevirirsem altı bölü on üç yaptı. E, sadeleştirelim. Kimler sadeleşir? üç ile altı sadeleşir. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Başka sadeleşen yok. dört ile ikiyi çarptım sekiz. on üç ile biri çarptım on üç. elli tane sorunun çözümü bitmiş oldu. Umarım faydalı olmuştur.